Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine kendi yazmış olduğum şiirimi paylaşacağım. Gönlüm şehri. Şimdi bir harabe gönlüm şehri. Bir gün döner mi eski haline geri? Mutluluk yalnızlığa yenildi. Oysa seninleyken hep benimle olacağına yeminliydi. Yani seninle birlikte o da hayatımdan çekti gitti. Sanki hayatımın tüm anlamı, yaşantımın tüm amacı seni mutlu etmekmiş gibi. Benim mutsuzluğumun sebebi senin de bensiz mutsuz olman değil mi? Ah be sevgili, söylesene, aşk hikayemiz gerçekten bitti mi? Sevgimiz de yazgımıza yenildi mi? Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın lütfen.